Fransa Kralı François'ın elçisi Jean de la Forêt geldiler.
Gelsin.
Vezir-i Azam Hazretleri,
Monsieur Faure, hoş geldiniz.
Pasa Hazretleri, dost ve kardeş ülkeniz Fransa'nın kralı François adına sizi selamlarım.
Görüşmek için bu kadar ısrar ettiğinize göre havadisler kötü. Hı?
İspanya Kralı Sarlken bütün ülkeleri çatısı altında toplamak istemekte. Özellikle İtalya'nın tamamını ele geçirmek niyetinde. Eğer yardım etmez iseniz emeline ulaşacak, ardından sıra Fransa'ya gelecek. Bizi tarihten silmeye and içtiği söyleniyor.
Şarlken daha evvel yüce hünkârımızın karşısına çıkma cesaretini gösteremedi. Hiç. Vaka biz bütün Almanya'yı dolaştık. Kendi topraklarını korumak için parmağını dahi oynatmadı. Böyle imparator mu olur? Bizim nezdimizde Şarlken korkak bir İspanya kralından daha başka hiçbir şey değildir. Ha, Acem seferimiz sırasında cesaretini toplayıp topraklarımıza tekrar bir saldırdı.
Karşınıza çıkmaya cesaret edemez pasam. Kaçacaktır.
Elbette. Elbette. Sen yokluğumuzu fırsat bil, Tunus'ta Cezayir'e git saldır. Aciz. Şarlken bunun hesabını elbet verecektir. Velhasıl, kralınız François dostluğumuzdan başka bizden ne diler söyle.
Pasa Hazretleri, Sarlken'in daha fazla ilerlemeden durdurulması lazım. Bu şartlar altında Fransa daha fazla dayanamaz. Kralımız François, Sultan Süleyman Han'ın güçlü ordusuyla desteklerini beklemekte.
Bizim bundan kazancımız ne olacak?
Fransa, İspanya kralına karşı direnen tek devlettir. Eğer ki bizim direnişimiz kırılırsa tüm Hristiyan alemi karşınıza geçmiş olur.
Kafirlerin sözünde durduğu görülmemiştir. Yarın bizi yarı yolda bırakmayacağınız ne malum?
Doğru. Beç ve Alaman seferinde Şarlken'i kovaladık. Lakin sizin hiç sesiniz çıkmadı.
Sultan Hazretleri kralımızı desteklerlerse eğer pişman olmayacaklardır. Bizim yanımızda olmanız hem Şarlken'in cesaretini kıracak hem de tek başına dünyayı ele geçirme hayalini suya düşürecektir ki bu sizin için de mühim.
Monsieur Fore, kralınızın bizden müşahhas istekleri nedir? Söyleyin, haydi.
Donanma ve kara ordusu desteği istiyoruz. Ayrıca hazinemiz boşaldığından ordu donatmak için altına ihtiyacımız var. Bir de eğer ki Sultan Hazretleri lütfederlerse bir ticaret anlaşması yapmak istemekteyiz.
Siz durun, biz savaşalım o vakit. Monsieur Fore, devlet-i aliyenin ilkeleri gereği bizim kapımız bize sığınan bütün devletlere açıktır. Bilhassa dostlarımıza. Ve fakat görünen o ki müzakereler biraz daha uzayacağa benziyor. Siz bir müddet daha alemin merkezi İstanbul'da istirahat buyurun. Müzakereler sona erdiğinde hünkârımızın huzuruna çıkartılacaksınız.